Arkadaşlar merhaba. Bugün de bu modelimizi çalışacağız sizinle. Çeyizlik yeleklerde herkesin bildiği bir model. Ee, adı neydi? Kaynana öremez, gelin giyemez <laughs> diye bir isim bulmuşlar bu modele. Evet, modelimiz on altı ilmek ve katlarından oluşuyor. Ben size aynı bu şekilde bir model olarak göstereceğim. Siz bunu yapmak isterseniz on altı, on altı, on altı diye ilmeklerinizi o şekilde atarsınız. Kenara da iki bu kenara, iki bu kenara artı dört tane daha attınız mı yeterli olur. Şimdi ilk olarak ben ilmekleri, ilmeklerimi atayım. Şöyle. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, evet, yirmi iki. Evet, şu şekilde yirmi iki tane ilmek attım. Şimdi bir sıra ters öreyim ön yüze gelmek için. Evet, yirmi iki tane ilmeğimi attım. Pardon, ters öreyim dedim, düz ördüm. Ön sıraya gelmek için. Yani şöyle bir sıra haroşam çıksın diye. Şimdi ne yapıyoruz? Şu kameramı da biraz daha şöyle rahat çalışma açısından kenar ilmeğimi alıyorum. Bir tane ters ilmek atıyorum, doluyorum ve iki ilmeğimi birlikte ters örüyorum. Burası Ara modelimize tekrar bir tane daha ters örüyorum. Evet, ne yaptık? Bir tane ters ördük, bir ilmek attık, iki ilmeği birlikte aldık ve bir tane daha ters ördük. Ve şimdi modelimize geçiyoruz. bir, iki, üç, dört. dört tane düz ördüm. beş ve altıncıyı arkadan girerek şöyle ilmekleri biraz genişlettikten sonra arkadan girerek ikisini birlikte alıyorum. Ve buraya bir, iki, iki defa ilmek doluyorum. Yine burayı da, bu ilmekleri de içinden girerek alıyorum. Ve yine dört tane düz. bir, iki, üç, dört. Bir tane ters, bir doluyorum. İki ilmeği birlikte kesiyorum ve bir ters ve kenar ilmeğim. Evet. Modelimizin arka sırasına geldik. Kenar ilmeğimi aldım. Burada bir tane düz ilmek attım ve iki bu doladığım ilmekle onun yanındaki ilmeği ters örüyorum. Bir tane düz. Evet, şimdi model kısmındaki ilmeklere geldim. bir, iki, üç tane ters örüyorum. üç ters ördükten sonra bu doladığım ilmeğin yanındaki iki ilmeğe gelince o ilmekleri önden şöyle şu şekilde yaparak genişletiyorum ve ipimi arkaya alıyorum. Pardon, önünde ipim. Ee, onları şu arkadan girip şişimi arkadan girip ters bir şekilde örüyorum. Ve yine bu doladığım ilmekleri serbest bırakıyorum ve yine doluyorum iki tane. Evet, bu iki ilmeği de yine ters örüyorum. bir, iki, üç. Bir tane düz doluyorum. İki ilmeği birlikte alıyorum. Bir düz ve kenar ilmeğim. Yine baş, ön sıradayız. Kenar ilmeğimi aldım. Bir ters, bir ilmek atıyorum. İki ilmeği birlikte alıyorum. Ve bir tersim daha. Şimdi bir önceki sırada dört tane düz örmüştük. Bir, iki. Şimdi iki tane düz ördük. Yine bu ilmeği, iki ilmeğimizi önden biraz genişletiyorum. Arkadan girerek şöyle şu şekilde kesiyorum.
Ve bu doladığım ilmeği serbest bırakıyorum ve yine iki ilmek doluyorum. Bu iki karşısındaki iki ilmeği de içinden girerek kesiyorum. Şimdi bir, iki tane düz örüyorum. Bir ters ilmek atıyorum. İki ilmeği birlikte alıyorum. Bir ters ve kenar ilmeği. Evet, modelimin arka sırasındayım. Şimdi bir düz ilmek atıyorum ve iki ilmeği birlikte alıyorum. Ee, tekrar bir düz. Evet. Bir. Şimdi yine ne yapıyorduk? Bu doladığımız ilmeklerin ilmeğimize gelmeden iki ilmeğimizi arkadan girip, yani ön tarafta düz çıksın diye şöyle şu şekilde arkadan girip, biraz zorlanabilirsiniz bunu ama şöyle iyice genişletsem iyi olacak. Evet, şöyle arkadan girip ters bir şekilde örüyorum. Evet, burayı bıraktım yine. Yine bir, iki. Yine ilmek doladım. Yine bu iki ilmeği de aldım. Bir tane ters, bir düz ilmek doluyorum ve iki ilmeği birlikte alıyorum. Bir düz ve bir ters. Evet, modelimiz çıkmaya başlıyor yavaş yavaş. Şimdi bir ters ilmek doluyorum ve iki ilmeği birlikte ters örüyorum. Yine bir ters. Evet, şimdi şimdi iki tane ilmeğimiz kaldı burada. Bu iki ilmeğimizi böyle alıyoruz. Şimdi bakalım ne kadar kalmış burada. Ne kadar? bir, iki, üç. Evet, tekrar iki ilmek, iki kere doladım şişimi. Yine buraya geldim. Karşıdan şu ilmeğimi çeviriyorum ve iki ilmeğimi birlikte yine alıyorum. Bir tane düz, ters ilmek doluyorum. İki ilmeği birlikte tutuyorum. Bir ters, yine bir düz. Evet, şimdi arka sıradayım. Bir düz ilmek doluyorum ve iki ilmeği birlikte alıyorum.
Yine bir düz ve burada ilmeğim kalmadı. Bir tane ters örüyorum ve bu ilmeğimi de bırakıyorum ve buraya bir, iki, üç, dört defa doluyorum bu sefer. Evet, şu doladığım ilmeklerin hepsini ipim arkadayken şu alttan giriyorum. Buradan bir ilmek çıkartıyorum. Şişime takıyorum ve bunu düz örüyorum. Aynı işlemi bir kere daha yapıyorum ve düz örüyorum. Tekrar bir ters, bir düz, bir ilmek doluyorum. İki ilmeği birlikte yapıyorum. Bir düz, bir ters. Evet, örneğimizin ön sırasına geldik. Bir ters doluyorum. İki ilmeğimi birlikte alıyorum. Bir ters daha. Şimdi burada bir düz. Bakalım ne kadar, kaç tane ilmeğimiz olmuş. iki, üç. Pardon hanımlar, bir yanlışlık yaptım. Buraya ilmekleri doladım. Buraya da dolamam gerekiyordu. Evet. Şöyle sökeyim. Ben de diyorum neden orada ilmek bulamıyorum ben. Örnek karışık gibi geliyor. Aslında karışık değil ama dikkat istiyor tabii ki. iki. Evet, şöyle bakayım şimdi. Evet, iki tane böyle yaptıktan sonra tekrar bir, iki, üç, dört tane yine aynı şekilde dört kere dolamam lazım. Bir tane ters, bir düz doluyorum. İki ilmeği birlikte alıyorum. Bir düz. Evet, şimdi geldim modelimin ön yüzüne. Bir ters ilmek doluyorum. İki ilmeği birlikte alıyorum.
Bir ters daha. Şimdi bir. Şimdi bu il, e, doladığımız e, iplerden ilmek yapacağız. Dört tane. Birinciyi ördüm. iki. Artık bunu nasıl yaparsanız, nasıl kolayınıza gelirse. Ben şu şekilde yapıyorum. Genişletiyorum biraz şöyle. Şuradan iki. Yine şunu şöyle yaparak buradan yine genişletiyorum. üç. Yine genişletiyorum ve dört. Evet, bak dört tane yaptım yani. Şimdi bir, iki. Aradakiler iki. Yine bir. İlk önce yapıyorum. Bunu çeviriyorum. Tekrar şu önden girip arkadakinin parmağım yardımıyla bunu bollaştırıyorum biraz. iki. Tekrar şöyleydi. Evet. iki. Tekrar üç ve sonuncusu dört ve de beş. Evet, şimdi bir yine ilmek doluyorum. Kenar modelime geldim. Evet. Şimdi arka sıradan da gideyim. Bir düz ilmek doluyorum. Bir düz daha. Evet. Bir, iki, üç, dört, beş. Buradaki ilmeklerimin on iki tane olması lazım. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Evet, on iki olmuş. Şimdi bir düz ilmek doluyorum ve iki ilmeği birlikte tutuyorum. Tekrar bir düz ve bir ters. Hanımlar bakın modelimiz çıktı. Bu kalın ipte daha da güzel oldu sanki. Daha da belirgin oldu. Yani modelimiz bu kadar. Yani örneği görüp de ay çok zor gibi diye düşünenler varsa eğer, çok kolay bir model. Yapmanızı tavsiye ederim. Bakın modelim böyle. Hepinize kolay gelsin. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.